Yemek Adası mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok basit, her evde bulunabilen malzemelerle haside tatlısı yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle 2 yemek kaşığı tereyağımızı tenceremize ilave ediyoruz ve erimesini bekliyoruz. 2 yemek kaşığı dolusu tepeleme unumuzu karıştırma kabımıza ilave ediyoruz. Üzerine 1 çay bardağı üzüm pekmezi ilave ediyoruz. 2 su bardağı da su ilave ediyoruz. Ve topaklanmaması için çok güzel iyice karıştırıyoruz. Evet, çok iyi karıştırdık. İçinde hiç un kalmadı. Hepsi özleşti birbiriyle malzemelerin. Un içinde eridi. Şimdi artık karışımımızı iyice kızmış olan tereyağımızın üzerine boşaltabiliriz. Orta ateşte sürekli karıştırıyoruz. Muhallebi kıvamı alana kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz.
Yapımı 5 dakikanızı almaz. Tatlı krizleri geldiği zaman kolaylıkla yapabilirsiniz ve çok faydalı. İçinde şeker yok, çok sağlıklı, nefis bir tatlı. Şeker ilave etmenize gerek yok. Zaten çok tatlı oluyor. İsterseniz kaselere, isterseniz de bir borcamı ıslatıp içine dökebilirsiniz. Ben bugün kaseleri kullanıyorum. Evet, bu şekilde sıcak sıcak kaselere ilave ediyoruz. Bakınız, dokusu ipek gibi. Önceden iyice karıştırdığım için soğuk haldeyken ipek gibi bir dokusu var. Çok nefis, çok lezzetli. Hazır pudinglerden daha sağlıklı. Çocuklar için pekmez çok faydalı biliyorsunuz. Muhteşem bir lezzet, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bu şekilde sıcak sıcak kaplara ilave ettim. Üzerine ceviz çok yakışıyor. Genellikle cevizle servis yapıyoruz ama evinizde Hindistan cevizi olur, fındık olur, fıstık olur. Ne varsa onunla üzerini süsleyebilirsiniz. İsterseniz ılık tüketebilirsiniz. İsterseniz buzdolabında 2-3 saat beklettikten sonra kaseyi ters çevirip soğuk halde tüketebilirsiniz. Daha da lezzetli olur. Yani hem sıcak hem soğuk hem ılık, her şekilde de çok lezzetli oluyor. Yapımı çok kolay, çok pratik bir tatlı. Üzerini dediğim gibi istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Eğer buraya kadar da izlediyseniz lütfen bir beğen tuşuna basarsanız ve kanalımıza abone olursanız çok memnun olurum. Kanalımda her gün yeni video paylaşımı yapıyorum. Her bütçeye uygun paylaşımlarda bulunuyorum. Mutlaka abone olmanızı bekliyorum. Evet, bu şekilde soğuduktan sonra böyle bir kaşık yardımıyla havasını alıyorum. Evet, bir tabağa ters çeviriyorum. Kolaylıkla çıkıyor zaten.
Evet, gördünüz, dokusu ipek gibi ve bir sütlü tatlı olsun, bu şekildeki bir tatlı olsun, iyi olup olmadığını böyle salladığımız zaman titremesi lazım. Titrediği zaman anlarız ki o tatlı iyi. Bakınız ne kadar harika, ne kadar lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde soğuk tüketebilirsiniz. Yaz günlerinde de yapabilirsiniz. Kış günlerinde de her zaman tüketilebilir. Hafif bir tatlı. İsterseniz sıcak sıcak, isterseniz de ılık. Bu şekilde ben şu anda ılık. Ilık da çok güzel tadı. Harika. Ama tam olarak donmamış oluyor ılık olunca. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.